Eğlenmeye mi geldik, yasa mı?
Fark etmiyor benim için.
Oo, iyi akşamlar Salih Bey. Bak Zehra, kim var burada?
Buyurun efendim. İyi akşamlar.
Ne dersin, biz de böyle oturalım istersen.
Emriniz?
Rakı.
Sahi mi? Oo.
Biz de rakı içelim isterseniz.
Tabii. Geleneksel dostluklar geleneksel içkimizle kutlanmalı. Sağlığınıza Salih Bey.
Sağlığınıza.
Birlikte iyi işler yapacağız Salih Bey'le.
Şüphem yok. Belliydi sonunda birbirinizi bulacağınız.
Ne de olsa bizim okuldan çıktı.
Tam size layık bir öğrenci olduğunu ispatladı.
<laughs>
Efendim, Necati Bey telefonda sizi rica ediyorlar.
Rahat bırakmazlar ki.
1000 yıl filan oluyor değil mi seninle tanışalı?
Bilmem. Bana dün gibi geliyor ama...
Dün mü? Okul önlüğümü çıkarıp iş önlüğümü giyip senin yanına memur edildiğimde 16'sındaydım. En az 1000 yıl geçti.
Gene 16'sındasın benim için.
Aman ne güzel! Şimdi ilanı aşka da başlarsın belki.
Kapanmamış yarayla oynanmaz.
Ya, üzüldüm, unutmamışsın. Bilirsin, patavatsızımdır öteden beri.
Hiçbir şeyi unutmadım ben.
Niye tevkif etmişler Şükrü'yü? Aziz'in katili mi? Hangi Aziz? Zehra'nın kardeşi mi? Komiserle konuşmadın mı?
Komiser laf anlar cinsten değil beyefendi. Daha önce de söylemiştim. Bu karakol, bu komiser oldukça rahat yok bize.
Hadi vursana şu herifi, yalvarıyorum, vur Salih! Senin kölen olacağım ömrümün sonuna kadar, köpeğin olacağım! Beni seviyorsun değil mi? Hepsi şahidim olsun, ipe giderim seninle! Onlar asmazsa ben asarım kendimi sana bir şey olursa! Hadi Salih! Sen! Sen beni pula değiştin köpek!